Herkese yeniden merhaba. Bugün yanımda Cemre var. <laughs> Cemre'ye makyaj yapacağız.
Merhaba.
E, Cemre'nin göz kapakları birazcık yok.
Hiç yok hatta.
Yok. Ona uygun makyaj yapacağım. O yüzden sizin için de faydalı olacağını düşünüyorum. Aynı zamanda günlük de böyle kullanabileceğiniz bir saç modeli yapacağız. Balık sırtı.
Evet.
Merak ediyorsanız hemen başlayalım. Önce H and M'in bu highlighter ile başlayacağım ben. Bronz bir makyaj yapacağız çünkü.
I will show you that I could be your Mister Right. And I, I will show you how to.
L'Oreal'in mucizevi yağıyla Revlon'un fondötenini karıştıracağım.
O mucizevi yağ çok güzel.
Kullandım demiştin değil mi?
Aynen kullandım ve çok memnunum. Yani normalde benim cildim çok kuru. Normalde onlar sivilce yapıyor ya birçok şey.
Aslında cilde göre değişiyor yani. Yağlı ciltlerde sivilce yapıyor.
Yapıyor aynen. Ben de hiç öyle bir şey olmadı mesela. Daha önce kullandım yağlı bir ürün.
Fondöteni çok hafif uyguladım çünkü günlük de kullanmasını istiyorum ve zaten havalar çok sıcak.
Aynen.
Çok yoğun böyle kat kat.
Hele Antalya'da.
Aynen, <laughs> fondötenlere hiç gerek yok. Rimmel London'ın kapatıcısını kullanacağım. Bu da bitmek üzere şükür. Ben bunu da çok sevmiyorum da çok eleştiri aldım bunu sevmediğim için.
Öyle mi?
Aynen.
Under my arms and I will be your Mister Right, right, right. I, I will show you how to love. And I
Transparan bir pudrayla sabitliyorum. Ürünlerin bilgilerini aşağıya bırakacağım. Söylemeyi unutabilirim. Göz makyajı için önce bir baz kullanıyorum. Birazcık gölge vereceğim. Golden Rose'un e, stick fondötenlerinden dokuz numarasını kullanacağım bunun için. Senin tenin benden açık, onu fark ettim.
Açık evet aynen.
Günlük bir makyaj deyip kontür yapmam.
Evet.
Göz kapağım belirgin değil. O yüzden oraya da şimdi kontür yapacağım.
Değil evet. Tamam.
Tamam. Şimdi göz makyajına geçebiliriz. On and On bronzu uygulayacağım tüm göz kapağına.
Şimdi kaş altlarını aydınlatacağım. Şimdi kirpik diplerine bir kahverengi kalem çekeceğim. Ama sonra onu dağıtacağım çünkü e, yani bütün göz kapağını kapatmasını istemiyoruz <laughs> böyle bir makyajda.
Çünkü zaten yok.
<laughs> Aynen. Şimdi kahverengi farla, açık gölge verdiğimiz farla alt kirpik diplerine geçeceğim. Başkasına makyaj yapmak daha kolaymış ya.
Değil mi?
Daha zor diyorlar ama belki de aynen.
Bence daha kolay aslında.
Hani video karşısında daha kolay, o kesin.
Aynen öyle.
En yapamadığım şey başkasına rimel <laughs> sürmek bu arada.
Benim de en dayanamadığım <laughs> şey
<laughs> Kendin sürmek ister misin?
olabilir. Kendim süreyim.
Şimdi şu dış tarafları birazcık daha ben yoğunlaştıracağım. Koyu kahverengi farla. Kaşlarını dolduracağım.
Allah en...
Bakalım nasıl <laughs> olacak.
Evet. <laughs>
Bak o arasını birazcık daha birleştireceğim ben. Benim de böyle çok ayrık.
Tamam.
Öyle çok daha güzel duracak.
Tamam. Benim kaşlarım siyah, gür ama aslında köşelerde birazcık boşluk var.
Kaşın gür. Aynen, senin boşluk yok yani yoksa. Şuralarda sadece.
Aynen evet. Peki bana hangi tonda kaş kalemi yakışır? Yani bazen kahverengi sürüyorum. O pek çok açık gibi duruyor cildime.
Şu an mesela bak bu kahve tam sana oldu.
Koyu kahve değil mi?
Aynen.
Evet, aynen.
Çünkü senin kaşın siyah resmen.
Evet, resmen <laughs> siyah.
Hmm. Bu biraz böyle yaz akşamları için bir makyaj <laughs> gibi oldu ama.
Mesela böyle kontur olduğu zaman sanki yüz daha ince ve uzunmuş gibi gözüküyor.
Evet, kontür cidden.
Daha iyi, evet, aynen.
Mesela sen, senin de yanakların dolgun.
To dolgu, evet.
Sana kontür çok yakışıyor o yüzden.
Daha iyi oluyor.
Kesinlikle. Senin yüzünü kontür çok değiştiriyor mesela.
Evet.
Allık süreceğim.
Çok doğal oluyor onlar.
Hı hı.
Çok pembeleri sevmiyorum.
Zaten evet, bir de şey böyle bronz makyajı hani şeftali ya da hiç kullanmamak güzel oluyor.
Hiç aynen öyle, kesinlikle.
Aydınlatıcı kullanacağım tabii ki. Vazgeçilmez.
Bence en önemli şeylerden bir tanesi aydınlatıcı.
Herkes bayılıyor. Hiç sevmeyeni görmedim yani.
Kesinlikle. Yüzü çok güzel gösteriyor.
Evet.
Canlı gösteriyor.
Çok güzel. Bu makyajı nasıl sileceğiz Cemre?
Ben silmeyeceğim bu makyajı.
<laughs> Şimdi yine rujda da hafif tonlar kullanacağım ben.
Kokusu çok güzel. Ezgi alt dudağım var ama üst dudağım yok değil mi?
Evet, senin aynen üst botoks yaptıracağız <laughs> artık üstte.
Evet. Yaptıracağız, evet.
Evet, makyajımız bitti. Şimdi poz alalım. Şimdi saç modeline geçiyoruz. Kylie Jenner tarzı böyle iki tane yandan balık sırtı örgü yapacağım. Çok basit. Kendi saçımda uygulayamıyorum. En çok benden bunu istiyordunuz. Cemre Say.
Benim ince telli ya saçlarım.
Aynen çok. Buradan bir tutam aldım. Üçe ayırdım. Bu, bu modelde e, örgüyü alta doğru atacağım. Yukarı doğru değil. O zaman böyle çıkık bir balık sırtı olacak.
What's on your mind? Seems like your feeling starts to fade out. The diamonds in your eyes, do they wanna let go? Wanna let go? Right here and now, we cannot spin around it no more. So let me hear you out. Do you wanna let go? Wanna let go? Kill the silence. Are we meant for each other? Stand and fight it. Say if you wanna let go. Wanna let go.
Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Ezgi sana da çok teşekkür ederim.
Ben Cemre'ye teşekkür ederim asıl konuk olduğu için, bana yardım ettiği için.
Evet, saçlarımı çok beğendim yalnız, çok güzel oldular.
Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. Bir sonraki videoda yeniden görüşürüz. Hoşçakalın.
Görüşürüz, hoşça kalın. Öncelikle e, makyajımı yaptığın için teşekkür... Yok, hayır. YouTube'larda nasıl konuşuluyor?
<laughs> Ya kıyamam.
Ve Büşra... Ay!
<laughs>
<laughs> Tamam, başlıyorum. bir, iki, üç.